Adamın biri yollarda. Her gün güncel hikayeler için abone ol.
Herkese selamlar. Trendyol Go İstanbul'da faaliyet gösteren kuryelerle ilgili yeni zam oranlarını açıkladı. Bu videoda açıklanan oranların ne anlama geldiğini, sahadaki kuryelere olası etkilerini ve mevcut çalışma koşulları açısından nasıl değerlendirilmesi gerektiğini ele alacağız. Yorumdan ziyade açıklanan rakamlar ve pratik sonuçları üzerinden ilerleyeceğiz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Ortalama kazanç artışı tam olarak %31. Evet, yanlış duymadınız, %31'lik dev bir artıştan bahsediyoruz. Peki bu büyük rakam kağıt üstünde güzel duruyor da gerçekte ne anlama geliyor? Cebimize ne kadar yansıyacak? Hadi o zaman gelin bu %31'in haftalık kazançlarda nasıl bir fark yarattığına bakalım. Artık rakamlar konuşacak. Mesela diyelim ki haftada ortalama 38 sipariş tamamlayan bir kuryesiniz. Eskiden saatlik ortalama kazancınız neydi? 338 lira. Şimdi ne olacak?
Şimdi 38 paket atan bir arkadaş burada 338 TL ortalama saatlik kazanç demiş ama tabii bu 250 TL'de olduğu oluyor, 220-240 TL'de olduğu oluyor. Bu değişkenlik gösterebiliyor. Kilometreden dolayı, işte yapmış olduğumuz mesafelerden dolayı değişkenlik gösterebiliyor. Ama tabii buradaki rakamlar sahada, yani pazartesi ayın 29'undan itibaren sahada daha çok netleşecek, net bir şekilde bir önceki kazancımızla yeni zam oranlarındaki ortalama ne kadar bir fark oluştuğunu sahada daha iyi net anlayabileceğiz. Tabii bu buradaki grafiksel olarak varsayım üzerine yapılmış ama aşağı yukarı da gerçeğe yansıtabilecek bir rakam olduğunu düşünüyorum. 338 TL önceki kazancımızmış saatlik. Şimdiki kazancımız ortalama 442 TL, yani saatte 400 TL civarına denk geleceği söyleniliyor.
Tam 442 lira. Yani o en başta konuştuğumuz %31'lik artışın somut karşılığı tam olarak bu. Peki ben daha fazla çalışırım diyenler için durum ne? Eğer haftada 42 teslimat yaparsanız bakın o zaman ne oluyor? Haftalık kazancınız 22.420 liradan hop 29.400 liraya zıplıyor. Yani ne kadar çok çalışırsanız kazancınız da aynı oranda, o %31'lik oranda artıyor. Sistem bu konuda oldukça tutarlı.
Evet, bu da haftada bir gün izin yapan bir kurye için hesaplanmış ortalama. Dediğim gibi sahada bu aşağı ve yukarı olabilir. Bu tamamen yapacağımız atıyorum saatlik 5 paket mi atıyoruz, 4 paket mi atıyoruz, 3,5 paket mi atıyoruz veya 4 kilometre, 5 kilometre, 6 kilometrelik mesafeye ne kadar çok gittiğimizle alakalı kazancın buradaki rakamlar değişebilir.
Onu dediğim gibi 29 Aralık'ta net bir şekilde görmüş olacağız.
Peki güzel, artışlar harika da bunun arkasındaki matematik ne? Bu sistem nasıl işliyor? İşte şimdi işin mutfağına, yani bu artışların bel kemiği olan güncellenmiş saatlik ücretlere dalıyoruz. Şimdi burada çok önemli bir detay var. Sakın herkes için tek bir zam oranı var diye düşünmeyin. Hayır, öyle değil. Artışlar %27'den başlayıp ta %47'ye kadar çıkıyor. Arada ciddi bir fark var. Peki neden böyle bir aralık var? İşte bunun arkasında çok zekice bir neden yatıyor.
Strateji aslında çok basit ve mantıklı. Hani o en yoğun saatler var ya, siparişlerin yağmur gibi yağdığı zamanlar, işte o saatlerde çalışan kuryeler çok daha fazla ödüllendiriliyor. Bu ne demek? Hem talebin en yüksek olduğu zamanlarda müşteriler kurye bulabiliyor, hem de o
İşte dediğim gibi neden böyle bir aralık var dediğimiz işte saatlik atacağımız yüzde yani 3 paket, 4 paket, 5 paket ortalama saatlik atacağımız pakete göre de aldığımız zam oranı otomatikmen değişmiş olacak.
Bu ne demek? Hem talebin en yüksek olduğu zamanlarda müşteriler kurye bulabiliyor, hem de o saatlerde çalışan kuryeler emeklerinin karşılığını kat kat alıyor. Akıllıca bir hamle.
Bakın şu tabloya, strateji nasıl da netleşiyor. Bu açılış ücreti dediğimiz şey, yani bir siparişe başlarken aldığınız temel ücret. Gördüğünüz gibi hafta içi akşam saatleri ya da hafta sonu öğle yemeği telaşı gibi en yoğun zamanlarda artış oranları %45'lere, %47'lere kadar fırlamış durumda. Resmen yoğun saatte çalış, daha çok kazan diyor sistem. Peki tekli siparişler tamam. Ya aynı anda birden fazla sipariş götürdüğümüzde ne oluyor? Yani o çoklu siparişlerin ücretleri nasıl değişti? Gelin ona da bakalım.
Evet, sistem dediğimiz gibi çoklu siparişlerde eskiden 50 TL bir açılış varsa 25 TL ikinci pakete veriyordu. Üçüncü pakete yine 25 TL veriyordu. Şimdi ortalama 36-35 TL arasında açılış ücretine oranla bu şekilde bir artış olmuş.
Burada da şaşırtıcı bir şey yok. Aslında bu iyi bir şey. Mantık saatlik ücretlerle tamamen aynı. Çoklu siparişlerdeki artışlar da yine talebin yoğunluğuna göre %27 ile %47 arasında değişiyor. Yani sistem bir bütün olarak çalışıyor. Kendi içinde bir tutarlılığı var. Bu da kafa karışıklığını önlüyor. Şimdiye kadar ücret artışlarını konuştuk. Ama hepsi bu kadar değil. Paketin içinde bir de tatlı bir sürpriz var. Bu, zamların tamamen dışında yepyeni bir işbirliği sayesinde sunulan ekstra bir avantaj. Ve o ekstra avantajın rakamı geliyor. Tam 15.500 TL. Evet, yanlış duymadınız. Belirli şartları yerine getiren kuryeler yıllık olarak ceplerine fazladan 15.500 TL daha koyma şansına sahip olacak. Gerçekten harika bir ek gelir.
Evet, İş Bankası'ndan IBAN'larını sisteme tanıtan kurye arkadaşlar da yıllık olarak ek kazanç olarak 15.500 TL, yani aylığa vurursan ortalama 1500-1600 TL gibi bir ek kazanç elde etmiş olacaklar. Tabii bunlar 20 paket atan arkadaşlar değil de ortalama 38 paket atan arkadaşlar üzerinden hesaplanmıştır muhtemelen.
Peki bu harika bonusa nasıl hak kazanacaksınız? Aslında şartlar oldukça basit ve net. İki temel şey isteniyor. Birincisi ödemelerinizi İş Bankası üzerinden almanız, ikincisi de haftalık ortalama 42 teslimat performansını tutturmanız. Bu kadar. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Akla şu büyük soru geliyor. Bu yeni ve iddialı ücretlendirme sistemi Türkiye'deki kurye ekonomisinin geleceğini nasıl etkileyecek? Kurye memnuniyeti artacak mı? Rekabet kızışacak mı? Şurası bir gerçek ki bu hem kazançları hem de motivasyonu ciddi anlamda yukarı çeken bir adım. Sektördeki uzun vadeli yansımalarını ise hep birlikte izleyip göreceğiz.
Evet arkadaşlar, daha detaylı bir video sonradan mutlaka sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu daha zam haberi yeni verildi ve bu ön bilgilendirme olarak kısa bir video hazırlamak istedim. Sahada pazar günü, pardon pazartesi günü sahada eğer ortalama 42 paket atarsam akşamı ya da bir sonraki günde 42 pakete gerçekte sahada çalışırken ne kadar kazandığımızı anlatan yine kısa bir videoyla sizlerin karşısında tekrar olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Şimdilik hoşça kalın.